Günaydınlar arkadaşlar. Herkese günaydınlar. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ee, biz kahvaltı hazırlığındayız. Erken erkenciyim bugün arkadaşlar. Böyle e, yumurtamızı koyduk. Böyle eşim çay demledi. Eşimin usulü bu arkadaşlar. Dinlendirerek demliyor. Öyle arkadaşlar, altını söndürüyor, üzerini kapatıyor böyle havluyla. Daha biraz böyle bekletiyor yani, demlendiriyor. Daha sonra tekrar altını açıyor. Üzerine havlu kapatıyor. Öyle arkadaşlar, burada bardaklarımız. Şöyle hemen pratik bir kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Güne başlayalım bakalım hayırlısıyla. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Öyle. Başlayalım bakalım. Hayırlı günler olsun herkese inşallah. Evet arkadaşlar, çayımız da demlendi. Şimdi şöyle yeşil zeytin de koydum ama kendim yapmadım bunu, hazır arkadaşlar. Böyle şimdi kahvaltımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kızlar, kendime şimdi bir şey yaptım. Nescafe yaptım. <laughs> Bakın torunumun oyuncağına. Çok tatlı değil mi teyzeleri? <laughs> Öyle. <laughs> Allah'ım ya. Çok dünya tatlısı teyzeleri. Allah hepinize nasip etsin, olmayanlara inşallah. Çocuk böyle torun nasip etsin. Öyle. <laughs> Allah'ım. Oyuncağını da dahi yani kendisi gibi seviyorum yani. Öyle arkadaşlar, şimdi size neler göstereceğim. Kendime bir Nescafe yaptım. Şöyle koca bir bardak. Onu içiyorum. Böyle şimdi, şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle ben ne yaptım bakın. Şöyle arkadaşlar çekeyim. Yani şu e, şey olur ya arkadaşlar. Şöyle yere oturayım. Basmalar olur ya arkadaşlar. Basma veya mesela işte diyelim ki e, eski nevresim takımı. E, öyle bir şeyler olabilir hani. Elbisedir, etektir, kıyafettir. Öyle arkadaşlar. Hani öyle şeyler olabilir. Hani e, onlardan da yapabilirsiniz. Ben bu kadar güzel duracağını tahmin etmiyordum. Bunu şeye sereceğim arkadaşlar. Bunu dün bitirdim. E, banyomdaki klozetin e, önüne sereceğim arkadaşlar. Böyle o kadar hoşuma gitti ki bir de görseniz böyle e, puf puf böyle yumuşak yumuşak. Böyle dolgun dolgun yaptım hani güzel güzel. Böyle harika oldu gerçekten. Hiç böyle hani güzel duracağını tahmin etmemiştim aslında ilk başladığımda. Ama güzel oldu gerçekten. Hani eski nevresimleriniz falan varsa örebilirsiniz yani, harika. Durdu, benim çok hoşuma gitti yani. Ee, şöyle tekrar şu yeni ördüğüm paspası görün kızlar.
Büyük paspası. Bakalım bir tane daha düşünüyorum inşallah Allah nasip ederse örmeyi. <laughs> Öyle. Şimdi bunu göstereyim dedim. Bir tane daha var. Bundan önce bir tane daha ördüm. Onu da göstereyim size. Paylaşayım. Şöyle bakın. Hani yakından öyle o kadar güzel ki böyle. Yani şu var ya, şu paspas bile böyle şey, ya acaba perdeyi açmadığımdan mı diyorum yani güneş, çok güneş geliyor diye. Ee, yani kameraya fazla güzelliği yansımıyor yani. O kadar çok güzel oldu. Gelen e, akrabalarım falan da çok beğendiler. Nasıl güzel olmuş diye. Böyle şimdi bir tane daha gösteriyorum size. Bakın. Şöyle atayım. Bu gidişle paspas dükkanı açacağım herhalde ben arkadaşlar. Ama seviyorum. Ne yapayım? Değerlendirmeyi seviyorum. Bakın. Şöyle düzelteyim bir kenarlarını. Şöyle arkadaşlar. Heh. Bakın arkadaşlar. Şöyle şu ortasını yuvarlak yuvarlak yaptım. Diktim şöyle kenarlarından. Ondan sonra bunu neden sarı yaptım arkadaşlar? Ee, bu tülden arkadaşlar. Öbürü basmadandı. Yani kumaşlardandı. Basma eski kumaşlardan. Ee, pamuklu kumaşlardan diyeyim daha doğrusu. Ee, arada viskon da var ama hani böyle genelde hepsi şey basma pamuklu kumaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Ee, şu e, şey tülden arkadaşlar. Özellikle böyle sarı yaptım kenarlarını. Ee, işte banyoma uysun diye arkadaşlar. Ee, normal e, hani tuvaleti lavabonun önüne ördüm. Böyle. Böyle temizlik, lavabo temizliği de çekmek istiyorum arkadaşlar size. Ee, öyle. Şimdi dayanamadım, göstereyim dedim. Çok harika görünüyor. Şimdi bu kullanınca daha da çok şey yapacak. Yerleşecek güzelce. Yani daha serbest rahat duracak şöyle. Bakın şöyle. Şimdi tersini çevireyim arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Şöyle bakın, arkasına kaydırmaz diktim arkadaşlar. Halı kaydırmaz. Böyle şurasına da iki parça şöyle karşılıklı diktim. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz artık biz hani e, kim olursa olsun, hani bizim için de öyle, yani çocuklar için de öyle, kaymasın diye e, tedbiri elden bırakmayalım diye böyle şey yaptım arkadaşlar. Kaydırmaz diktim güzelce. Şöyle çevirelim. Arkadaşlar şey altında şey dikildiği için öyle biraz hani böyle düzeltiyorum. Gerçekten harika oldu. İnşallah lavabo temizliği yapacağım. O zaman da sereceğim. Ee, hani size de göstereceğim. Ee, lavabom böyle gold detayları var lavabomda. Ee, banyomda hani normal tuvalette falan öyle ondan e, çekeceğim inşallah size temizlik videosu. Ee, o zaman bunu oraya sereceğim. Daha sermedim ya, bu, bunu bir hafta falan oldu bitireli.
Ee, öyle işte arkadaşlar. Şöyle çevirelim bakalım. Bakın şu kenarları e, neden bu kadar az yaptım? Azdı e, bu sarılardan. Daha biraz daha kenarını detaylı yapacaktım. Bir model hani böyle. E, o yüzden ama onu neyse onu başka bir e, artık paspasta yaparız. Böyle şöyle arkadaşlar. Yani çok güzel durdu. Böyle arkadaşlar, inşallah siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar öyle. Çok seviyorum el işini. Ev işini çok seviyorum arkadaşlar. Böyle her yeri paspasla doldurdum arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, böyle fazla iki üç senedir fazla halı kullanmıyorum. E, temizliği çok zor oluyor. Böyle el işi yapınca e, şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten temizliği zor oluyor. Hani e, şey oluyor. Yani hani kırpıntı böyle kumaş şeyleri, iplikler işte yayılıyor. İster istemez yayılıyor. Onda temizlik zor oluyor. O yüzden fazla şey yapmıyorum. Hani kilim seriyorum. Böyle ördüğüm şeylerden seriyorum. Kilimlerim de var arkadaşlar. Çok güzel. Daha önce belki göstermişimdir videolarda. Hani açık renk. Böyle yerler koyu olduğu için açık renk daha kullanışlı oluyor. Ondan dolayı böyle bunlardan kullanıyorum açık renk. Şöyle şunlar, şu beyaz, şu şurası biraz daha krem gibi arkadaşlar. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bunu da paylaşayım dedim sizlerle. Bazen ufacık bir şey insanı çok mutlu ediyor. Böyle bir şey değerlendirdiğin zaman gerçekten insan çok mutlu oluyor arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Sizler neler örüyorsunuz? Ee, böyle. Daha aklımda çok şey var arkadaşlar. Şimdi runner yapmayı düşünüyorum bakalım. İnşallah en kısa zamanda onu da e, şey yaparım arkadaşlar. Video, arkadaşlar videosunu yüklerim. Ee, böyle arkadaşlar, kızlar, hanımlar böyle işte. Evet arkadaşlar, şimdi e, yine tezgahın başındayım. Böyle e, hamur yapacağım arkadaşlar. Mayalı hamur. Hamuru mayalayacağım. E, böyle e, pişi yapacağım. Mayalı hamurdan. Bir paket maya kullanacağım arkadaşlar. Bunu da açamadım. Bıçakla açalım. Bir paket maya. Sıcak su dökeceğim ama bakayım bir çok ısınmış mı? Azıcık su koyayım buna, birazcık soğuk su.
Birazcık da ılık su şimdi şöyle fazla sıcak olmasın. Sıcak olursa arkadaşlar mayamızı öldürürüz. O yüzden fazla sıcak olmayacak. Ilık olacak suyumuz arkadaşlar. Ee, şimdi içerisine yoğurt koyacağım. Yoğurt, tuz koyacağım. Bir bardak yoğurt arkadaşlar. Biraz böyle fazla bir hamur yapacağım. Öyle arkadaşlar. Ee, bir de böyle kullandığımız limonları e, hani sıktıktan sonra, kullandıktan sonra e, makineye koyuyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel kokuyor. E, açınca bulaşıklar yıkandığı zaman harika kokuyor gerçekten. Öyle arkadaşlar. Şimdi yoğurt ekliyorum. Dolu dolu bir bardak yoğurt şöyle. Daha sonra tuz. Tuz ekliyorum. Şimdi e, kepekli unum var arkadaşlar. Ondan sonra normal beyaz unum var. Bunları karıştırarak e, ılık suyla güzel bir hamur yapacağım. Çabuk mayalansın diye. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi hamurumu yapayım, mayalandırayım. Birazcık da böyle hamur yaptığınız zaman arkadaşlar, böyle hemen birazcık da e, biraz fazla yaptıysanız eğer hemen buzdolabına koyun. E, daha sonra hemen hazırda azıcık hamurunuz olur. Bir şeyler yaparsınız, böyle çok iyi oluyor öyle arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar hamurum çok güzel kabardı çabucak. Yarım saatte ılık suyla olduğu için çabucak kabardı. Evet, şimdi hamur yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hamurumdan alıyorum. Şöyle küçük küçük bezeler yapıyorum. Şöyle. Biraz karanlık oldu galiba arkadaşlar. Şöyle ışığı açalım. Şöyle küçük küçük bezeler yapıyorum. Şöyle üzerine biraz un serpiyorum, serpiyorum hamurumun. Şöyle. Şöyle avucumuzda Yapıyoruz. Daha önce de söylemişimdir arkadaşlar. Yaşlı annem var. Abimle birlikte kalıyorlar. Şimdi onlara yapacağım. Daha sonra komşularıma vereceğim. Komşumun oğlu var. Çok seviyor benim yaptığım pişileri. Ona vereceğim. Öyle. Küçük küçük alıp yapıyoruz. Annemin de canı poğaça istemiş. Sütlaç istemiş. Yine çok seviyor da sütlacı. Şöyle. Bakın hamurlarımız çok güzel oldu. Şimdi yağım da ısındı arkadaşlar. Güzelce şu elimin hamurunu şey yapayım. Evet. Şimdi açıyoruz bir güzel oklavayla. Ortasını deliyoruz arkadaşlar. Şöyle halka gibi yapıyoruz böyle. Güzel kabarsın diye şimdi içerisine atıyorum. Bir tane daha yapayım. Merdanem de var ama arkadaşlar biz böyle oklavayla açıyoruz. Şöyle. Buradan daha iyi kızarması için yapıyoruz arkadaşlar. Böyle ortasını deliyoruz. Çok fazla ince yapmayalım. Şey olmasın. Ee, sonra şey olur arkadaşlar. Kuru olur yani. Sert olur. Tamam, şimdi tencerenin başına geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kızgın yağda kızarması lazım arkadaşlar.
Çayımı da demledim. İlk attığım için tam ısınmamışmış aslında. Güzel oldu da yani şimdi ikincisi daha da güzel kabaracak arkadaşlar. Şöyle büyük çatalımla şöyle alıyorum. Tepsime bırakıyorum. Şimdi ikincisini atalım. Şöyle çayım da demleniyor. Şimdi işim çok benim arkadaşlar. Öyle bayağı bir yapacağım şimdi. Kızgın yağ olması gerekiyor arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi. Biraz önce ben altını biraz açık unutmuşum. Kabarmaz yani. Çok e, kızgın olması gerek. O yüzden dikkat edelim. Şöyle güzel kızarsın iyice.
Evet arkadaşlar, şimdi kalan hamurumu ben e, poşete koyacağım. E, bazen insanın böyle canı hiçbir şey yapmak istemez. Hani ne yapayım ne yapayım diye düşünürsünüz ya. O zaman hemen çıkartıp yapılabilir yani. Böyle azar azar iki tane poşete koyacağım. Şöyle güzelce unla şey yapıyorum arkadaşlar. Çok yumuşak bir hamur. Bunu da bir ayrı azıcık poşete koyayım. Biraz daha buraya koyayım. Evet. İkiye böldüm kalan hamuru. Şöyle. Annemin de işte dediğim gibi canı şey istemiş. Poğaça, sütlaç istemiş. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar. Şöyle güzelce una şey yapıyorum. Her yerde un ettim arkadaşlar. <laughs> Evet. Güzelce unla şey yaptım. Bunu da poşete koydum. Şöyle arkadaşlar havasını aldırıyorum. Hiç yapışmıyor arkadaşlar poşete. Ya biliyorsunuzdur. Ama yine de ben şöyle göstereyim dedim size. Şöyle. Bir de bunu yapalım. Şöyle. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle hemen elimizin altında olsun. Bir sıkıştığımızda falan böyle hani yapmak istediğimizde böyle bir şeyler. Bazen insan canı hiçbir şey yapmak istemiyor gerçekten. O yüzden bunu buzluğa atarsak çok iyi olur arkadaşlar. Çayım da çok güzel demlendi. Ee, bu arada bayağı bir işler yaptım. Ee, öyle arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Öyle arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.